Evet arkadaşlar, e, Koçak Hobi T V'ye hoş geldiniz. Bugün şimdi ilk videomu paylaşacağım. Bunlar kuşlarımız. Görüldüğü gibi bir takım mantolu yavruları var şu an. Mamalarını yiyorlar. Mamaların hepsi tamamen organiktir. Kendi yapımımdır. Herhangi bir kimyasal, herhangi bir şey yoktur. Karanlık biraz şu an. O yüzden gör-, o yüzden görünmüyor yavrularımız. Bir takımımız burada var. Bunlar damızlığa ayırdığımız yeni, yeni sezona inşallah daha güzel yerlere gelecekler. Şu an ilk tüyünü daha yeni attı hayvanlar. Burası salmam. Bir buçuk metreye yakın, aşağı yukarı bir yirmi. Buraya yavru kuşlarımın yeme düştüklerinde buraya koyuyorum ve damızlık dinlendirmek istediğim damızlıklarımı da buraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi kendi mamamı yiyorlar. Tamamen kendi orijinal, kendi yaptığım mamamdır. Herhangi bir kimyasal katkı yoktur. Görüyorsunuz. Yumurtaları kabuğuyla beraber atıyorum. Hem kalsiyum ihtiyaçlarını gideriyor. Hem de yumurtaları da çok sever bu kuşlar aynı zamanda. Bir takım da burada, bir takımımız da burada var. Bunlar bir tek yavru büyüttürdük bu zaman, bu sefer. Bir takım burada var. Tepeli ve tepeli kabağı. Bir takımımız burada var. Bunlar da gördüğünüz gibi mama, mama yiyorlar. Daha yeni verdim mamalarını. Burada üç adet yavruları bulunmakta. Görüldüğü gibi kuşun <laughs> ağzında mama, latinomuz. Bir yavrumuz da burada var. Rainbow'lar bunlar arkadaşlar. Görüyorsunuz yavrusunun ağzında. Burada bir çift tepelimiz var. Dişisi yumurtaya yatıyor şu an. üç yumurtası var. Dişimizi de burada yakaladık. Ben açtım diye kaçtı. Bir takım orada var. Bir takım Japones de burada var. Yavruları var şu an. Boyum yetmediği için açamıyorum. Bir takım jumbomuz var. Bunlar da daha yuva hazırlığında, yuvalıklarını takmadım. Bir Latinomuz burada var. Bir de Texas kan taşıyıcı var. Yavrular var şu an.
Lisevink bir takımımız da burada var. Yavruları var onların da arkadaşlar. Burada da bir güzel bir takımımız var. Maşallah. Yumurta yatıyor dişisi şu an. Bir takımımız böyle çek. Bunların da yavruları var. Bir takım Japonesimiz var. Dişisi içeride yumurta hazırlığında. Bunları da yeni eşlemelerden arkadaşlar. Daha yeni eşledik. Bakalım kısmetimiz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni butonuna tıkın. Arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir video varsa onu da çekebilirim. Kuşlarla ilgili bütün detaylı her şeyi zamanla tek tek atacağım. Saygılar.